Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün macera atıyoruz dostlarımızla. Şöyle göstereyim mi? Ne biçim sen de bak bir kankacığım buraya böyle.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar bugün İğneada Longoz ormanlarına gidiyoruz. 3 gün orada kalacağız. Bu macerayı sizlerle paylaşalım dedim. Bir gezelim falan, siz de görürsünüz nasıl bir yer olduğunu. Şimdi videoda görüşürüz arkadaşlar. Hadi kendinize bakın.
I know where we can go. I know where we can go. And it's only you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost.
Arkadaşlar hepinize İğneada sahillerinden günaydın diyorum. Dün yolu çekemedim baya. Çok karanlıktı çünkü. Telefona çektiğim için pek de şey çıkmıyor. Kaliteli çıkmadığı için değil mi? O yüzden direkt dedim sabah olduğu zaman çekmeye başladım falan. Şimdi sabah oldu, öyle çekiyoruz bakalım, hadi şimdi yavaştan başlayalım maceraya.
Bence de.
Evet arkadaşlar şimdi oyun oynuyoruz.
Ver lan o altını.
Şaka yaptım.
Ver ver ver.
Şaka yaptım oğlum ya.
Versene lan. Oğlum 16'sını versene.
Bir dakika, ne 16'ını ya?
Oğlum değişti.
Vay amına koyayım ya.
Cadı oğlum. Kanki vergini de ver. Vergini de ver.
Açmadım ama ben.
Vergini ver, vergini.
Oha 2 tane mi 3 tane kalmış.
Vergini bırak.
Vergiyi de koy.
Koydum koydum.
Dur bu neymiş?
4 tane de birini koydum buraya.
Bak gördün mü, psikopazmış ama.
Kankacığım.
Kardeş, kaybetsek de zevkle. Biz kaybetmeye
Karanlık ya. Evet, oyunun ikidir birincisi Yasin arkadaşımız.
cümlenin tamamını bulamadım.
Abi bu oyunda bana rakip yok ya.
Rakip ben çıkacaktım az daha olmadı.
Abi gel oynuyoruz, hep yutuyoruz. Hep amatörler, hep amatörler abi. Oynamıyorum.
Arkadaşlar oyun ismi de Masquerade. Nasıl gösterelim? Kutunun kapağını.
Bu oyunu ben kazanacağım.
Oyun bu arkadaşlar, belki merak edersiniz. Şöyle göstereyim.
Serhat ateş var mı yanında?
Kampta falan iyi gidiyor. Evet gençler, şimdi ormana gidiyoruz.
Federallerin yanına.
Ormanı bir gezeceğiz bakalım. Şöyle turlayacağız, size de bir ormanı gösterelim.
Sonunda ormanı göreceğiz inşallah.
Aynen.
Gittik yarrak gibi yarrak.
Şöyle göstereyim.
Küfür etmeyecektim kanka.
Selam.
Bu arada
Ben bu saatten sonra küfürü bırakıyorum arkadaşlar. Küfür etmiyorum artık.
yok, buna inanmayın. Bu ne kadar.
İmana geldim.
Bu 25. deyişi.
Aynen bugün yani 1,5 gündür sabah ya bir sus lan yeter, bir sus lan, konuşturma amına koyayım.
Tamam, bu sefer bıraktım. Küfür etmiyorum amına koyayım. <laughs>
Longoz ormanlarına herkesi davet ediyoruz arkadaşlar.
Yakarım.
Bekliyoruz.
Neyse gençler, ormanda görüşürüz.
Just run away with me, darling.
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again.
Evet arkadaşlar, şu an ormana girmiş bulunmaktayız. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ama hala istediğimiz yere bulamadık, gideceğimiz yere. Göl varmış herhalde değil mi kanka? Göl mü vardı? Hem göl var hem de sahil falan var böyle. Çok güzel bir yer var da oraya bulamadık. Şimdi oraya arıyoruz hala arabayla. Geziyoruz şu an ama bir inelim dedik, bir yürüyek dedik ya.
Ama gerçekten güzel olacak.
Çok güzel. Kanka ne düşünüyorsun burası hakkında? Güzel mi?
10 numara bence kanka ya.
Değil mi kanka? Havası da çok temiz ya. Bak bu kokla fark ediyor yani bayağı.
Oksijen.
I know where we can go, where the sunrise lasts forever.
Kardeşliklerim, en son bir ormana gitmiştik. Ormanda pek bir şey yapamadık. Bulamadık çünkü o yüzden oraya çekmedi fazla.
Harbi otursana.
Çekemedik işte. Şimdi yine tekrar plaja geldik. Bu sefer sahile geldik yine ama bu sefer farklı bir yere geldik. Burası daha güzel. Şöyle ağaçların içindeyiz böyle. Çok güzel. Arkası da şöyle deniz arkadaşlar. 10 numara. Şu arkamızda göl. Şurası da göl. Şöyle göstereyim bir bakayım aydınlansın. Şu arkası da göl işte şurası. Biz de çadırlar buraya kurduk işte. Gece burada sabahlayacağız. Bu gece burada geçireceğiz. <clears throat> Son gecemiz zaten bugün. Gençler keyif bu. İşte bu. Hava serin, güneş de var. Hem serin hem güneşte 10 numara 5 yıldız. Ayağımı da şöyle uzattım.
Sanki nasıl çözemdi?
Keyif. Takılıyoruz arkadaşlar böyle. Şunu da şöyle çektim mi? Şuradan şöyle kapatırız. Aynen bu şekil. <laughs> Arkadaşlar deniz efsane. Suya biz daha önceden girdik de diğer arkadaşlar gelmedi. İhanet ettiler bize. İnşallah sesim geliyordur ya dalga ve rüzgardan dolayı belki gelmeyebilir. Su çok güzel arkadaşlar. İğneada longozlara efsane beyler. Herkese tavsiye ederim buraya. Kesinlikle gelinmesi gereken bir yerlerden. Tabii fazla gezemedik. Zamanımız da pek yok. Yani iki günde falan geldik. Üçüncü güne gideceğiz. Ama güzel yer arkadaşlar. Tavsiye ediyorum buraya. Şöyle göstereyim. Bu arada şey söyleyeceğim. Biz buraya İğneada'ya ilk geldiğiniz zaman böyle arkadaşlar kasabadan aşağı indiğiniz zaman genelde orayı size söylüyorlar. Kasabadan aşağı indiğiniz zaman bir kanka şey söylüyorum. Kasabadan aşağı indiğiniz zaman bir plaj var. Orası güzel değil fazla. Orayı beğenmeyebilirsiniz. Oradakileri şey söyleyin. Burada bir yerde, buralara yakın bir yerde bir göl vardı. Kaan Gölü müydü neydi? Bir göl vardı. O gölün ismini söylerseniz onlar size tarif ederler yolu. Oraya gittiğiniz zaman oradaki plaja girersiniz. Oradaki plaj mükemmel. Yanında da hemen göl var zaten. Orada ileride kano falan, gölün orada kano mano kiralıyorsunuz. Ondan sonra ATV kiralama falan var. Yani güzel şeyler var. 20 lira kişi başı. Güzel arkadaşlar burası. Ortam güzel ya. Tam kafa dinlemek yani.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights.
Paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me so alive. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the sky.
Evet arkadaşlar, şimdi güneşine de uyuyakalmıştık. Bizi buradan kovuyorlardı az daha.
Beyler mum yok ya.
Bizi buradan kovuyorlardı.
Vallahi bende değil.
Ama sonra
Arabadadır kanka belki.
Aynen.
abicimiz bir abi vardı, yetişti bize.
İkna ettik en sonunda. Kanka sigaram da düştü bu arada.
Ondan sonra dedi neyse kalın falan dedi burada gençler.
Ben senden her aldığımda geri iade ettim kanka.
Burayı yasakmış herhalde normalde ama ateş yakma falan izin verdi adam bize.
Ama bir ara ben senin elinde oynadığını hatırlıyorum.
Sağ olsun.
Son bir kez bir şansım
Aynen.
Biz de şimdi mangalımızı yakmaya başladık. Şöyle bir gösterelim. Bir yerde ateş yakmak yasakmış herhalde.
Bir çakmakla becerdim bunu.
Her şey yolunda gidiyor.
Evet, Nebi iyi çakıcılardandır.
2 dakika sürdü.
Her şey süper.
2 dakika sürdü.
Şimdi şöyle.
Longoz ormanlarına
Ormanı yakacağım birazdan.
Ormanları pek gezemesek de güzeldi ya.
gezdik ama be.
Gezeceğiz oğlum, daha bitmedi ki. Akşamleyin hava karardıktan sonra gideceğiz
Kankacığım.
Yemekten sonra kanomuza davetlisiniz.
kanka ormana. Sen gelmeyeceksin.
İshal ishal.
Sen göre babanın gençler bir de 8 tane kan 8 tane. Abi lan geç bas yapıyor. Sağ bıyık sağ bak.
Pala bıyık.
Hava bıyık ya. Hava bak.
Uyanmak.
Uyanmak.
Gözleri yaşarmak.
Siz.
Sesi kısılmak.
Oğlum siz çıkardınız. Baya bu yaptıysan dediniz amına koyayım. Ama bir şey demedim.
İmam diyeceğine cami hocası diyor.
Kano bitti. Kanoya çekemedik.
Evimizi ağladı kardeşler.
Çekemedik aynen. Bok yedik çünkü telefonu çekecektim. Telefonu aldım ama.
Yok yine iyiydik. Yine iyiydik kardeşim, yine iyiydik de yorulduk ya.
Dur kanka dur. Ben başka bir şey anlatıyorum şu an. Videoyu neden çekemedim arkadaşlar? Telefon suya girdi, düştü bir ara. Dedim herhalde bozuldu. Ondan sonra direkt çıkardım verdim telefonu. Ben dedim telefona girmiyorum. Ama fotoğrafları falan çektik. Fotoğrafları falan size paylaşacağım. Onları görün bari nasıl, yani nelerden geçtiğimizi falan. Çok güzeldi. Bayağı bir yorulduk. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım ne yapacağız şimdi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Dripping lights paint the skies, only you can make me. I know where we can go. I know where we can go. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
3, 2, 1, başla.
Ah
Yok.
Hadi sonra, hadi sonra atarsın. Yavaş kanka, yavaş, sakin. Oo, gel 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 adam adam. <laughs>
<laughs> Hadi beyler. Düştü. <laughs> Hayaletler kazan. <laughs> Aa, Yasin kazandı.
Lan düşmüş o, düşmüş. Rüzgardan düşmüş.
Gamot seri atışlar önemli. Havadan at, havadan. Hadi be. Aa! Hayır, havadan, havadan, havadan hadi. <laughs> Aynen öyle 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 öyle. Lanet olsun be.
Evet arkadaşlar, şimdi bayrak yarışı. 3'te bitiyor, 2-1 yeniyoruz. Hadi ne be, hadi ne be. Hadi ne be. Adam adam, hadi bas kanka. Evet, Ferhat arkada kaldı, şifreyi unuttu. Nebi çok hızlı bir şekilde geliyor.
Gel gel gel.
Tuna çık, Tuna çık. Nebi iyi geldin kanka, adamsın.
Tuna açık ara öndesin kanka. Açık ara öndesin.
Yavaş kanka, yavaş, sakin. Atışla. Hadi kanka atarsın. Sakin, yavaş. Hadi Tuna, hadi Tuna, hadi Tuna. Tuna hadi çabuk, bekleme kanka. Koş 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 koş. Hadi. Hadi Tuna, atarsan bitecek oyun, bitecek. Adam. Evet. Targaryenler yeniyor ve Esenliler kaybetti. Yasin Bey, ne düşünüyorsun bu şey hakkında?
Adam yetişti ya.
Takım arkadaşını sattı, yarı yolu bıraktı. Ben oyundan çıkıyorum dedi.
Düştü orada kaldık ya. Yine hep aynı şey yapıyor ya.
Evet işte kazanan takım burada.
Evet arkadaşlar, oyunun maçın son şampiyonu, kahramanı ne biliyoruz?
Kazandık beyler.
Ne düşünüyorsun? Son şeyde çok iyi yardın kanka, ne diyorsun?
Ferhat gibi bir sporcuyu aldım kanka, ne oldu olsun.
Vallahi ya, aldım vallahi adamı.
Ferhat'a sormak lazım.
Oynamada Gamo'yu yazıyoruz, oyun oynamıyor, sakatım diyor.
Gamo'ya yazacaklar bunlar herhalde. <laughs> Zor tutmadım kanka, götümü kaldıramadım.
Dokunulmazlığı bekliyoruz.
Ve oyunu kazandık gençler, şimdi denize gireceğiz.
Gamo'yu atacağız.
Arkadaşlarım! Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. En önemlisi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Targaryen is out.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight.